O madenciler insan filan değil. Allah onları başka bir yerden, başka bir gezegenden özel olarak memlekete göndermiş. O ne mücadele, o ne arzu, o ne istek, o nasıl bir yüreğe sahip onlar. Onlar nasıl insanlar o madenciler ya? Acayip bir şey. Onlara hizmet etmek ne demek biliyor musun abi? Cenazenin sahibi girmiyor. Bizim madenciler var ya o be yığınların içine abi. Hop diye giriyor abi. Malın sahibi, mülkün sahibi, içerideki vatandaşın sahibi girmiyor abi. Girmiyor. Ama bizim madenci abi deliyor giriyor abi. Deliyor giriyor abi. Deliyor giriyor. Bu nasıl bir inançtır? Bu nasıl bir imandır? Bu nasıl bir düşünce biçimidir? Bütün bu şartlara rağmen günde 15 bin kişiye yemek yemeye başladığımızda dedik ki her ne olursa olsun demek ki değiyormuş anasını satayım. O insanlar için bir şey yapmış olmak bambaşka bir duygu. Bambaşka böyle adeta ayakların yerden kesiliyor, uçuyorsun. Kanatlanıp gidiyorsun bir yerlere doğru. Tepeden böyle bakıyorsun. Mutluluktan. Öyle mutlu oluyorsun. Ya ağlayayım mı, güleyim mi, mutlu mu olayım? Her şey birbirine karışıyor. Büyük bir mutluluk. Çünkü ben oradayım. O insanlara hizmet edebiliyorum. Ya ülkem için bir şey yapabiliyorum. İnsanlar için bir şey yapabiliyorum. O sıcacık çorbayı verebilmek ne demek abi? O soğukta. 3 çeşit yemek yapmak ne demek abi? Gecenin o saatinde. Ya bu duygular acayip duygular. Acayip duygular ya. Bu duygular başka böyle vücudun tüylerin diken diken oluyor ya. Vallahi tüylerin diken diken oluyor. O duyguları yaşamak başka bir şey ya. Bunlar